Avusturya'dan herkese mutlu sabahlar değerli izleyenler. Siyah beyazlar kampın sabah antrenmanını sahada gerçekleştiriyor. Biz de antrenmanın canlı görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz her zaman olduğu gibi. Beşiktaş dün ilk hazırlık karşılaşmasını St. Pölten'le gerçekleştirdi ve rakibini 2-0 mağlup etti. Siyah beyaz takım kampta ilk hazırlık karşılaşmasında 2-0'lık bir galibiyetle ayrıldı. Semih Kılıçsoy ve Salih Uçan'ın kaydettiği gollerle rakibini mağlup etti siyah beyazlar. Tabii hemen maçın detaylarını konuşalım isterseniz. Dünkü karşılaşmaya kalede Ersin Destanoğlu, sağ bekte Jonas Svensson, solda yeni transfer David Jurasek, stoper tandeminde Felix Uduokhai ve Gabriel Paulista dörtlüsü başladı savunma hattında. Önlerinde Amir Hadzi Ahmetoviç ve Kartal Kayra Yılmaz vardı. Hemen önlerinde Rafa Silva. Kanatlarda Joao Mario, diğer kanatta Keny Arroyo, forvette Mustafa Erhan Hekimoğlu. İlk 11 ile siyah beyazlar dünkü hazırlık karşılaşmasının ilk yarısına çıktı. İlk yarıda kalemizde çok fazla bir tehlike yaşadığımızı söylemek mümkün değildi. İlk yarı itibariyle bir anda başlayan yoğun bir yağış olduğunu söylememiz mümkün. Hatta hoca maçtan sonra da yayıncı kuruluşa yaptığı röportajda buna da esprili bir şekilde değindi. Yağışın haricinde özellikle sol bek David Jurasek'in performansı dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Son çizgiye kadar bindirmeleri, hep hücum bölgesinde olması, o son çizgiden yaptığı ortaları yerden penaltı noktasına doğru çıkarması ve orta denemeleri, hücum bindirmeleri gerçekten etkili oldu ve iyi bir görüntü çizdiğini söyleyebiliriz David Jurasek'in. Zaten onun oyun tarzında da bu tarz bindirmeler, bu tarz hücumsal aktivitelerin oldukça önemli olduğunu dile getirebiliriz. Dün de bunlardan birçok kesit bizlere sundu. Kartal Kayra Yılmaz geçtiğimiz sezonu Kayserispor'da kiralık olarak geçirmişti. Başarılı futbolcu. Bildiğiniz gibi Beşiktaş Özkaynak düzeninin Türk futboluna sunduğu yıldız isimlerden birisi de Kartal. O senelerdir Süper Lig'de değişik takımlarda, bir alt ligde değişik takımlarda, Ümraniye Spor, Kayseri Spor gibi takımlarda forma giymişti. Bu sezon itibariyle takımla beraber çalışmalarını sürdürüyor ve ilk hazırlık karşılaşmasında ilk 11'de yer aldı. Oldukça ayaklarına hakim, oyuna hakim, o orta sahada dinamizm ve sakinliği gerçekten çok iyi koruduğunu söylemek mümkün. Kartal'ın iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Keny Arroyo tıpkı o da geçen sezon devre arasında transfer olmuştu.
Genç genç futbolcu. Bu sezon kampla beraber önümüzdeki yıla daha fazla tabii ki forma şansı bulması bekleniyor. Hem taraftar tarafından hem de camia tarafından. Rakibinin sağından atıp solundan geçtiği, özellikle dar alanda iyi paslaşmalar gerçekleştirdiği, bir tane arka direğe Joao Mario'ya uzun güzel bir top attığı, iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz Keny Arroyo'nun da. İlk yarı itibariyle forvette de Mustafa Erhan Hekimoğlu, bir de pozisyondan yararlanamadı Mustafa. Dünkü karşılaşmaya ilk 11'de çıktı, o da başarılı bir performans sergilediğini dile getirebiliriz. İlk yarı 0-0 sona erdi dünkü karşılaşmada. 0-0'ın ardından ikinci yarıya tamamen başka bir 11 ile çıktı teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer. Kalede Göktuğ Baytekin yer aldı ikinci yarıda. Sağ bekte Tayfur Bingöl, sol bekte Serkan Emrecan Terzi, stoper tandeminde Tayyip Talha Sanuç ve Emirhan Topçu dörtlüsünü gördük. Önlerinde Demir Ege, Gedson ve Salih üçlüsünü izledik. Sağ kanatta Can Keleş, sol kanatta Fahri Keremay, forvette de Semih Kılıçsoy ilk 11 ile karşılaşmanın ikinci yarısına başladı siyah beyazlı takım. İkinci yarıda ilk yarıya nazaran daha fazla hücumsal aktivitelerin olduğu, daha fazla pozisyona girildiği, rakip üzerinde daha etkili olunan bir maç yaşandığını söylemek mümkün karşılaşmanın ikinci yarısında. Bunlardan birinde de, bu pozisyonlardan birinde de sağ tarafta Tayfur Bingöl'ün gerçekten çok güzel ortasında Semih Kılıçsoy'un harika kafa vuruşuyla birlikte takımımız adına hazırlık maçı da olsa sezonun ilk golü gelmiş oldu. Bu ilk golü de Semih Kılıçsoy kaydetti. Gerçekten çok güzel bir kafa vuruşuyla bu golü kaydetti. Tayfur Bingöl'ün ortası da oldukça muazzamdı. Tayfur da karşılaşmayı sağ bek olarak başlayıp özellikle hücumsal anlamda oldukça etkili bir performans sergilediğini söylemek mümkün. Tabii ki Demir Ege geçtiğimiz sezon Portekiz'de forma giydi. Yine Beşiktaş Akademisi'nin, Beşiktaş Özkaynak düzeninin yetiştirdiği isimlerden birisi. Geçtiğimiz sezonu Portekiz'de Rio Ave formasıyla geçirmişti genç futbolcu. Bu sezon takıma döndü ve takımın Avusturya kampında oldukça başarılı bir performans sergiliyor ki ondan da beklentiler büyük. Hem taraftar hem camia anlamında beklentiler çok büyük. İkinci yarıda hem topun takımda kalmasını sağladı hem sağa sola Güzel paslarla birlikte oyunu rahatlattı. Demir Ege gerçekten Portekiz'de, Rio Ave'de bütün bir sezonu oynayarak geçirmek onun futbolunu oldukça ileriye doğru götürmüş durumda. Demir Ege Tıknaz dünkü karşılaşmanın iyilerinden birisiydi. Tıpkı Salih Uçan gibi Salih de bir kornerde Can Keleş'in ortasıydı, yanlış hatırlamıyorsam korneri Can Keleş kullanmıştı. Onun ortasında arka direkte iki kişinin arasından yaptığı kafa vuruşuyla birlikte takımın ikinci golünü kaydetti. Takım şimdi buradaki ısınma çalışmalarını sona erdirdi. Biz kısa bir ara verelim. Oradan daha sonrasında açımızı değiştirelim ve yayınımıza devam edelim. Evet, yayınımız devam ediyor. Açımızı değiştirdik çünkü takım diğer sahada, ana sahaya topla birlikte çalışmalara geçti. Biz de ısınma çalışmalarının olduğu bölümün ardından şu anda ana sahadaki çalışmalar için kamera açımızı değiştirdik. Buradan yayınımızı sürdürüyoruz. Dünkü karşılaşmadan bahsediyorduk. Salih'in arka direkte attığı kafa golünü anlatıyorduk. İki kişinin arasından gerçekten olması gereken çok güzel bir yerde oldu Salih ve kafa vuruşuyla takımını 2-0 öne geçirdi. İkinci yarıya da kaptanlık pazı bandıyla çıkmıştı Salih Uçan. Farkı ikiye taşıyan golü attı. Bir de pozisyonda alanda bir baskıyla birlikte topu kaptı. Kaptığı topta kaleciden dönen bir pozisyonda yarattı Salih Uçan. Tıpkı Semih Kılıçsoy gibi Semih de golün haricinde birebir de etkili olarak rakibini geçerek hücum anlamında hücum aktivasyonlarında oldukça iyi iş yaptığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte St. Pölten karşılaşması 2-0 sona erdi. İki yarıda iki farklı ilk 11 oynadı. İki farklı ilk 11 ile sahaya çıktı Ole Gunnar Solskjaer. İlk yarının 0-0, ikinci yarının 2-0 Beşiktaş galibiyetiyle sonuçlandığını hatırlatarak dünkü karşılaşmanın sonuna gelmiş olduk. Tabii ki karşılaşma sonrasında maçın yayıncı kuruluşuna açıklamalar yapıldı ve bu açıklamalarda şu ifadeler kullanıldı. David Jurasek, Beşiktaş formasıyla kazanmak mutluluk verici ifadeleriyle başladı. Önemli bir maçtı. Kazandığımız için mutluyuz. Taraftarlarımızın önünde oynadık. Hemen ona da bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten burada Avrupa'nın ve dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da siyah beyaz taraftarlar takımı yalnız bırakmadı ve kendilerine ayrılan bölümü sonuna kadar doldurduklarını belirtebiliriz. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Beşiktaş formasıyla kazanmak mutluluk verici. Beşiktaş taraftarı bugün harika bir atmosfer yarattı. Taraftarlarımıza çok teşekkür ederim. Hazırlık maçı da olsa onlara bir galibiyet yaşattığımız için mutluyuz dedi David Jurasek. Salih Uçan maçın ardından hazırlıklarımız devam ediyor. Hazırlık maçları güzel oluyor. Bugün de ilk maçtı. Bu tür hazırlık maçlarında önemli olan tempo yapmak, gücümüzü arttırmak. Sonuçlar hazırlık maçlarından çok önemli değil. Hazırlık maçlarından çok önemli değil sonuçlar. İyi çalıştığımızı düşünüyorum. Bugün de güzel oynadık. Kampımız güzel geçiyor. Umarım hep böyle devam eder ve sakatlık olmaz. Sezona ve Avrupa Ligi'ne de en iyi şekilde hazırlanıyoruz dedi Salih Uçan. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ise maçın ardından yaptığı açıklamada, evet ilk maç, yeni sezon hazırlıkları boyunca sıkı antrenmanlar yaptık. Çift antrenmanlar yaptık. Yorgunluğun olması doğaldır. Resmi maç olmasa bile galip gelmek önemli. Sonuçtan daha önemli olan sakatlıksız atlatmak. Shakhtar Donetsk maçına hazırlanmak için yoğun çaba sarf ediyoruz dedi hoca. Sözlerine devam etti. Atmosferimiz çok iyi. Kampı çok iyi geçiriyoruz. Herkes çok iyi. Yeni gelen oyuncularımız David Jurasek ve Tammy Abraham takıma katkı sağlıyorlar. Ama yeni dönen oyuncularımız, kiralıktan dönen oyuncularımız da var. Kartal Kayra Yılmaz, Tayfur, Demireke, onlar da takımın bir parçası. Çok önemli bir imza daha attık. Jonathan David Northeast'i getirdik. Kendisi bizim takımın fiziksel yüklemesinden sorumlu. Atletik performans hocamız kendisi. Her şey çok pozitif gidiyor. Bugün de buradaki atmosfer çok iyiydi. Bugün çok yağmur yağdı. Maçın başları bizim için biraz zor oldu ancak iyi bir mücadele oldu. Taraftarla alakalıydı. En iyi taraftara, dünyanın en iyi taraftarına sahibiz. Onlar harikalar. Bizi gelip destekliyorlar. Bugün de gelip harika bir atmosfer yarattılar. Onlara bu yıl boyunca harika güzel geceler yaşatmak için elimizden geleni yapacağız.
İnancımız var, umudumuz var. Onlar da inançlı ve umutlu olsunlar. Sezona başlıyoruz. İyi çalışacağız, sıkı çalışacağız. İyi başlayıp sezonu iyi bir şekilde bitirmek ve devam etmek en büyük amacımız dedi Ole Gunnar Solskjaer maç sonunda yaptığı açıklamalarda. Hoca da Johnny Northeast'ten bahsetti. Yayınlarımızı takip edenler bilir. Ben her antrenman öncesinde ısınma programının atletik performans antrenörü Johnny Northeast eşliğinde yapıldığını dile getiririm. Johnny, Valerien Ismael dönemindeki kondisyonerimizdi. Bu dönemde takımın atletik performans bölümüne dahil oldu ve gerçekten hocanın da bahsettiği gibi oldukça iyi bir kondisyon, fiziksel çalışma dönemi geçirdiğimizi söyleyebiliriz Johnny Northeast'le birlikte. Hoca da maç sonu yaptığı açıklamada onu adeta yeni bir transfer gibi anlattı. O da takımın önemli bir parçalarından biri olmuş durumda Johnny Northeast. Tabii ki yeni transferler David Jurasek ve Tammy Abraham'la birlikte kiralıktan dönen oyuncuların da dünkü maçta performanslarına dikkat çekti. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer hem Demir Ege hem Kartal Kayra Yılmaz hem Tayfur Bingöl, bu isimleri ayrı bir şekilde parantez açarak anlattı. Tabii ki Shakhtar Donetsk maçına hazır olmak istiyoruz ifadelerini kullandı. Shakhtar da dün UEFA Avrupa Ligi'nde ön eleme turunda Tampere ile oynanan karşılaşmanın ilk maçını 6-0 kazandı. Onlar da büyük ihtimalle artık rakibimiz olmuştu. Zaten yayınlarda bu eşleşmede hep rakip olarak Shakhtar'ı gördüğümüzü belirtmiştik. Onlar da ilk karşılaşmada bunu doğrular nitelikte alınan bir skorla ikinci maçı formalite havasına çevirdi Shakhtar Donetsk ve 24 Temmuz'da rakibimiz olacaklar. Hoca da bu maça kadar hazırlıkların oldukça iyi geçmesi gerektiğini, bu anlamda da çalışmaların sürdüğünü belirtti. Dünkü karşılaşmanın kadrosunda bazı isimler yer almadı. Bu kadroda olmayan ve oynamayan isimler ileriki hazırlık maçlarında daha fazla süre alacaklarını ve ona göre bir planlama yapıldığını belirtmek lazım. Tammy Abraham bildiğiniz gibi geç geldi kampa. Yaklaşık bir 3 gün kadar gecikti. O da bir sonraki karşılaşmalarda mutlaka forma şansı bulacaktır. Kalabalık bir kamp kadrosu var ve herkesin fırsat bulacağı, hemen hemen eşit süreler alacağı hazırlık maçlarında bir bölüm, bir kamp çalışması olacağını belirtebiliriz. Siyah beyazlar Dünkü hazırlık karşılaşmasının ardından bugünü şu anda izlemiş olduğunuz gibi saha çalışmasıyla birlikte geçiyor. Yaklaşık 1 saat 15 dakika, 1,5 saat kadar sürecek bir antrenman programının ardından akşam saat 17'de, Türkiye saatiyle tabii 18'de salonda bir çalışma gerçekleştirecek takımımız. Salon çalışmasıyla birlikte de bugünü tamamlayacağız. Yarın yine saha antrenmanlarıyla birlikte siyah beyazların Avusturya kampı süreceğini belirtebiliriz. Evet, biz yavaş yavaş buradan Avusturya'dan yayınımızın sonuna gelelim. Siyah beyazların antrenmanı sürüyor. Dünkü hazırlık karşılaşmasının yansımalarını da sizlerle paylaştık. Buradan gelişmeyi oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğimizi söyleyelim. Herkese mutlu bir gün dileyelim efendim. Hoşça kalın.